Merhaba arkadaşlar. Bugün Aave isimli kripto para paritesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu gibi videoların devamı için arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar video anlatımına geçelim. Arkadaşlar Aave kripto para birimi iki bin on yedi yılında Stani Kulechov tarafından oluşturulmuştur arkadaşlar. Aave Ethereum tabanlı, yani arkadaşlar E R C yirmi üzerine yazılmış açık kaynaklı bir DeFi projesidir. Yani arkadaşlar DeFi ne anlama geliyor? Tamamıyla merkeziyetsiz anlamına geliyor arkadaşlar. Merkeziyetsiz bir projedir arkadaşlar. Aave projesi. Ekranda da görüldüğü üzere arkadaşlar yirmi yedinci sırada yer alıyor arkadaşlar sıralama bazında kripto paralarda. Burada da görüldüğü üzere arkadaşlar güncel şu an fiyatı arkadaşlar üç yüz yetmiş üç nokta altmış dört dolar seviyesinden işlem görüyor ve on üç nokta sıfır üç yüzdesel bir artış söz konusu. Burada da gözüktüğü üzere arkadaşlar şurada bir web sitesi mevcut arkadaşlar, aave nokta com şeklinde. Burada da arkadaşlar etland nokta i o şeklinde web siteleri mevcut. Şimdi etland nokta i o isimli siteye şöyle bir göz atıyoruz arkadaşlar. Burası yine Aave protokolünün sitesi arkadaşlar, web sitesi. Burada da Aave'ye git diyor arkadaşlar. Tıkladığımız zaman yine Aave'ye atıyor. Aslında gereksiz olmuş bu etland nokta i o arkadaşlar. Burayı kapatalım. Aave'de görüktüğü üzere arkadaşlar likidite protokolü diyor. Yani arkadaşlar sistemde oluşan hacimden bahsediyor arkadaşlar likidite protokolü olarak. Burada da arkadaşlar gözüktüğü üzere arkadaşlar Amerikan doları ve yerli gibi seçenekler var. Yerliye tıkladığınız zaman yine başka bir linke atıyor size arkadaşlar. Burada da yerli kısmı yine gösteriyor diyebiliriz arkadaşlar. Buralara gözüktüğü üzere arkadaşlar çeşitli A P Y'ler var. Burada arkadaşlar depozito ve borç alma kısımları var. Burası yine bir staking noktası diyebiliriz arkadaşlar. Yani kilitleme yapılıyor ve A P Y oranlarıyla arkadaşlar şurada gözüktüğü üzere kazanç elde ediliyor diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle tekrar ana sayfa arayüzüne gelelim arkadaşlar. CoinMarketCap Aave'nin ana sayfa arayüzüne ve arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Aave tokenleri daha önce Lend tokenleri olarak piyasaya sürülmüştür. iki bin yirmi Ekim ayında ise yüz Lend sahibine bir Aave vererek token ismini değiştirmiştir. Arkadaşlar burada önemli bir nüans, kritik bilgi var. Yani Lend ismiyle proje öne sürülüyor. Lend ismiyle aslında üretiliyor. Fakat zamanla arkadaşlar projenin ismi değiştirilerek Aave ismini alıyor ve arkadaşlar birimde bir değişiklik oluşuyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Aave'nin biraz da avantajlı noktalarına değinelim. Aave kullanıcılarına kişiler arası merkez, merkezsiz, aracısız ve sabit faiz oranlarıyla borç verebilmesini sağlamaktadır. Arkadaşlar Aave'nin baktığımız zaman Aave protokolünün arkadaşlar tam anlamıyla bahsetmesi gerekirse arkadaşlar merkeziyetsiz olarak sabit faiz oranlarıyla borç vermeye yarayan bu misyonla ortaya çıkarılmış bir kripto para projesidir diyebiliriz arkadaşlar.
Aave sabit faiz oranları ile ülkeler arası değişen faiz oranlarından kullanıcıların etkilenmesini engelleyerek uluslararası bir kredi verme kuruluşu olmayı amaçlamaktadır. Yani arkadaşlar tamamen ülkeler arası faiz farklılıklarını ve kur dalgalanmalarını kaldırarak ülkeler arasında tek bir sabit faiz uygulamasını veren tamamıyla merkeziyetsiz bir kuruluş olma amacı vardır arkadaşlar diyebiliriz. Buradan arkadaşlar şöyle Aave madenciliği konusuna değineceğiz arkadaşlar. Aave madenciliği ile ilgili olarak arkadaşlar çok sorular geliyor. Aave madenciliği nasıl yapılır sorusunu cevaplayacağız şimdi. Dikkatle dinleyelim. Çok nüans kritik bilgi. Aave madenciliği yapılan bir kripto para birimi değildir arkadaşlar. Bunu altını çizerek belirtelim. Aave madenciliği şu an için yapılmıyor. Fakat iki bin yirmi iki bin yirmi üç yılı ile ilgili olarak yapılacağına yönelik spekülatif haberler var arkadaşlar. Olabilir, olmayabilir. Şu an net bir açıklama yapılmadı Aave tarafından. Bu konuyu yakından takip ediyorum. Bu konuyla ilgili açıklama olması durumunda kanalda video yayınlanacaktır arkadaşlar. Bu durumu altını çizerek belirtiyorum. Şimdi arkadaşlar belirli aralıklarla geliştiricileri tarafından piyasaya sürülmektedir arkadaşlar. Aave paritesi. Yani belirli aralıklarla arkadaşlar Aave kripto parası piyasaya geliştiren, yapan yazılımcılar tarafından piyasaya sürülüyor, arz oluşturuluyor diyebiliriz. Aave kazanmanın yöntemi ise sistemde borç veren olmaktır. Burası çok önemli arkadaşlar. Eğer Aave kazanmak istiyorsanız burada yani havuzda arkadaşlar, likitte havuzlarında arkadaşlar şöyle gösterelim. Burada arkadaşlar likitte havuzları var ya, şu kısımlar arkadaşlar. Buraya siz likitte bağışlıyorsunuz arkadaşlar. Yani havuza Aave atıyorsunuz arkadaşlar. Yani borç veriyorsunuz. Borç verdikten sonra ne oluyor? Burada A P Y oranları var. iki nokta yetmiş bir, üç nokta elli bir, iki nokta yirmi yedi. Buradan arkadaşlar yüzdesel olarak kazanç elde ediyorsunuz. Belirlenen zaman aralığının sonunda arkadaşlar. Bu şekilde belirtebiliriz. Verdiğiniz borç tutarından belli bir oranda faiz kazanıyorsunuz. Yani arkadaşlar şu A P Y oranı faiz oranıdır. Burada arkadaşlar gözüktüğü üzere değişken Nisan ayı ödünç al diyor arkadaşlar. Burada da belirttiği üzere. Burada arkadaşlar faiz değişkenlikleri var. Burada arkadaşlar belirttiği üzere arkadaşlar buradaki oranlardan arkadaşlar sisteme yani havuza yatırdığınız A V'lerden arkadaşlar A P'ye faiz kazanıyorsunuz ve bu şekilde kar elde ederek kazanç sağlıyorsunuz diyebiliriz.